Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar oyuna çok nadir bir pelerin gelmiş arkadaşlar. Pelerin ve bir tane kıyafet gelmiş. <coughs> Zombi at tulumu ve zombi at pelerini arkadaşlar. Biraz hastayım bu arada. Şimdi arkadaşlar zombi at pelerini bir daha hiç gelmeyebilir. O yüzden bu videoyu kesinlikle izlemenizi sizlere öneriyorum. Arkadaşlar şimdi zombi at tulumu geldi. Yani geldi. Onu alabilmemiz için arkadaşlar topluluk olarak, Minecraft topluluğu olarak Minecraft'ı satın alan kişiler arkadaşlar tam tamına 75 milyon zombi at çağırmamız lazım arkadaşlar. Hepimiz topluluk içerisinde 75 milyon hepimiz birlikte çalışacağız. O kadar fazla zombi at çağırmamız lazım ki tulum için. Yani bayağı zor arkadaşlar. Zombi at pelerini aslında kolay almak. Yarın saat 9'a kadar galiba. Hatta pardon. Aynen. Bir dakika. Aynen 10'a kadar. Saat, ay pardon 9'a kadar. 9'a kadar vaktiniz var yarın arkadaşlar. Pazartesi 9'a kadar. Şu şeyi şey için arkadaşlar, pelerin için. Bakın aşağı kaydırıyorum şimdi. En altta başarılar bölümünde. Bunu yapmanız lazım. Ben yapmışım ama arkadaşlar bana pelerin gelmedi. Herhalde 30 gün süresi var diye. 30 gün içinde gelebilir. Mob kebabı arkadaşlar. Mızrağı kullanarak mesela 5 tane mobu arda arda koymanız lazım ve mızrakla o mobları böyle aynı anda yani öldürüp tek atmanız lazım. O bayağı zor. Bir de arkadaşlar hayatta kalmada yapmanız lazım. Bunu hiçbir ilacı olmayacak. Başarımları almanız için o yüzden bayağı bir zor. Ve arkadaşlar bugün biz de zombi at bulumu için bir katkıda bulunacağız. Arkadaşlar ben video dışında katkıda bulundum. Ama arkadaşlar ben yine katkıda bulunacağım. Şimdi komut bloğu koyuyorum. Buraya arkadaşlar komut bloğuna ne yazacağım biliyor musunuz? Slash summon zombie, bir dakika, zombie artı horse yazıyorum. Bakın şimdi buradan bırakalım. Buradan blok türünü yineleye alıyorum. Ve bunu her zaman etkin alacağım ama şimdi değil. Öncelikle bakın buraya bir komut bloğu daha koyuyorum. Buna da aynısını yazıyorum. Bundan 4 şekilde koyacağız bunu. <coughs> Tamam. Bunun da aynısını yapalım. Summon zombie horse. Yinele.
Summon Zombie Horse. Tamam, bunu ama yaratıcıda yapın arkadaşlar. Yoksa siz de ölürsünüz. Şimdi bakın tam buraya kill slash kill Q E yapıyorum. Bunu yineleye alıyorum ve redstone bölümünden her zaman etkili alıyorum. Ve bakın tüm mobları sürekli öldürüyor. Bunu da arkadaşlar şimdi redstone bölümünden her zaman etkili alıyorum. Bakın. Bunu her zaman etkili alıyorum. Ve bunu da her zaman etkili alıyorum. Şu an kayıttayım ya, oyun fena kasacak. Basamıyorum bile arkadaşlar o kadar. Bir dakika durun ya, şuraya bir gidelim. Arkadaşlar neden böyle yaptık? Neden QE komutunu kullandık arkadaşlar? Çünkü daha fazla kasar oyunumuz ve iyice kasarsa da oyunu iyice oynayamayız ve saymaz oyun. Bu yüzden ben böyle yapıyorum. Size böyle yapabilirsiniz. Bakın şu an arkadaşlar doğuyor. Doğuyor ölüyor arkadaşlar. Devamlı. Şu an bir sürü 75 milyon tane zombi at çağırmamız lazım. Siz de benim gibi yaparsanız böyle bir 10-20 dakika AFK kalırsanız bayağı bir siz de biriktiririz diye düşünüyorum. Böyle bir 10.000 falan zombi at çağırma falan biriktirebiliriz. 75 milyon çok fazla. Onun için tüm Minecraft oyuncuları birlikte çalışması lazım. Ama bunu arkadaşlar sadece Bedrock'la yapabilirsiniz. O yüzden Java'da yapmayı sakın denemeyin. Bedrock'ta yapın arkadaşlar. Şöyle ben o kadar fazla tutmayacağım. Çünkü video dışında bayağı bir yarım saat falan, bir saat falan AFK kalıyorum ben arkadaşlar. Sizin de desteğiniz dokunsun arkadaşlar. Siz de benim gibi yapın arkadaşlar. Zombi at bölümü herkese bedava verilecek çünkü arkadaşlar eğer bunları yaparsanız sizin de bir katkı yapmanız lazım arkadaşlar. Katkı yapmazsanız size de gelmez bu pelerin. Pelerin değil pardon, tulum. Tulumla oyunun çok tulum arkadaşlar pelerinden daha değerli. Ama arkadaşlar nedense bakın ben bunu bakın hatta aşağı iniyorum. Mob kebabı başarımında arkadaşlar eğer bu mob kebabı başarımını alırsanız hem arkadaşlar bakın hem şu bir dakika arkadaşlar hem şu bakın Victor's Count List'ten alıyorsunuz hem de o zombi at pelerinden alıyorsunuz. Bana neden gelmedi hiç bilmiyorum bakın. Mızrak kullanarak aynı hücum saldırısında 5 mob vurun diyor. Ama ben bunu yaptım bakın hatta gösteriliyor tamamlandı diyor. Ama nedense ödülü görüntüle var hatta. Ama nedense bana pelerin gelmedi. Neden olduğunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum ha.
Bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Daha iyi olur. Bu arada Wither Storm'un bölüm 2'si gelecek arkadaşlar. Bugün belki atabilirim. Belki yarın atarım. Belki haftaya atarım. Ne zaman atarım bilmiyorum. Şu an arkadaşlar çok ileri gitsem, yani şu zombi şeylerle şey yapıp çok ileri gitsem kilitler komutu olduğu için aşırı FPS'i fazla olur. Bekleyelim. Biraz daha doğuralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Kemoş Network'ü şu an hala yapıyoruz. Yeni mızrak PvP, Spear PvP eklemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Eğer siz de isterseniz Spear PvP ekleriz. Bu arada arkadaşlar eğer siz de Minecraft sunucumla ilgili bilgilere ve anketlere katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten WhatsApp kanalıma girebilirsiniz arkadaşlar. Orada da yani çok fazla bilgi veriyoruz. Genelde oradan veriyoruz arkadaşlar. Kendi Kemoş Network YouTube kanalımızda da var. Ama ondan çok fazla video atmıyoruz. Böyle iki tane video var şu anda. Yeni o kanal. Bu kanaldan da çok fazla video atmıyoruz. Ama oradan arkadaşlar bayağı bir mesaj falan atıyoruz. Yani bayağı fazla bilgi veriyoruz. O yüzden açıklamadaki linkten WhatsApp kanalına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bir gündüz yapalım. Bu arada böyle yaparsanız arkadaşlar oyun duracağı için ESC'ye de basamıyorum. Oyun gitti arkadaşlar. Böyle yaparsanız oyun duracağı için yani bunlar spamlandı diye saymayacak. O yüzden böyle durun. Mesela burada bunun üstüne geçin ve durun arkadaşlar ya. Böyle durun. Tabletinizi böyle kapanma oranını ya da televizyon kapanma oranını tam konuştum. 30 dakika falan yaparsınız. 30 dakika beklerseniz arkadaşlar yani bayağı bir kasmış olursunuz. Ve zombi tulumunu alırsınız. Şimdi şunu bir kıralım be. Çok fazla oldu. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, ben neden öyle yaptım? Hayır. Hayır. Kill. Q E. Nerede bu etki? Tamam tamam tamam.
Kır kır. Bu da kır. Tamam, şunları da at. Oh be. Biraz da ileri gidelim. Oh arkadaşlar, FPS'im çok arttı ya. Şuna bakın. Çok güzel oldu. Hatta bir bridge deneyelim arkadaşlar. Son kez. Video sonunda. Bu arada size bu arkadaşlar bridge yapmak istiyorsanız bridge nasıl yapılır videoyu izleyebilirsiniz. Ah be. Neyse, iyi oldu. İyi iyi. Biraz eski bir video ama gerçi yeni yeni biraz önce. Birkaç video eski. Yani bir 5-10 falan video önce. Bu arada arkadaşlar yılbaşına özel yakında bir video gelecek. Merak etmeyin yani. O videonun nasıl bir video olacağını yani nasıl bir video olsun onu yorumlarda belirtebilirsiniz ne istediğinizi. Bakın şimdi şöyle bir bridge yapalım. Arkadaşlar bu yine arkadaşlar size dediğim gibi arkadaşlar şey yapın. O dediğim taktikten uygulayın ki zombi at tulumunu alalım. Aynı zamanda zombi at pelerini de almayı da gösterdim size. Ve arkadaşlar yakında belki zombi at pelerini ile ilgili bir video daha yaparım. Bilmiyorum, araştıracağım. Neden gelmediğini bana araştıracağım. Hatta size göstereyim bakın. Soyunma odası dedim bakın. Burada mesela bakın pelerinler kısmında. Bakın bakın başlangıç pelerini. Bu sıradan pelerin var zaten. Bu da bakır pelerini ama hiç yok. Benim skin gitti. Ha tamam, gel gel gel. Burada neden yok ki? Neyse arkadaşlar bu şekilde. Neyse bu arkadaşlar bir videodan sonuna geldik. Eğer siz daha fazla böyle istiyorsanız alttan kanala abone olmayı, bildirim açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.